Bana yaptıklarını anlayacaksın. Gönlümdeki yarayı bir de soracaksın. Bu aşkın sonu. Yok, şimdi onu ayarlıyorum, ezbere bilmiyorum canım. Neydi ya? Ay o neydi o şarkının, türkünün başı ya? Başıma bela, bela mısın başıma? Herhalde öyleydi değil mi? Yoksa bela mısın başıma? Evet, okuyorum. Bela mısın başıma? Dün okudum, biraz hızlı gittim. Bakalım şimdi nasıl okuyacağım.
Kalbimden vurdun beni, seni vefasız seni. Çık artık hayatımdan, istemiyorum seni. O yalan sözlerine nasıl da inanmışım. Aşkından ölsem bile bir gün affetmem seni. Aşkından o yalan sözlerine nasıl da inanmışım. Aşkından ölsem bile bir gün affetmem seni. Bela mısın başıma? Nereden çıktın karşıma? Vicdanın yok mu senin? Bak gözümün yaşına. Ömrümü verdim sana, kıymetini bilmedin. Aşkından ölsem bile bir gün gelme yasıma. Bana yaptıklarını nasıl unutacağım? Gönlümdeki yarayı kime anlatacağım? Yakanda kurtulamazsın benden. Bu aşkın hesabını mahşerde ya soracağım. İki elim yakanda, kurtulamazsın benden. Bu aşkın hesabını mahşerde soracağım. Bir de Kürtçe versiyonu var. Tu bela seramini tu sebrak diya. Ez kurbana beje te seba cena. Le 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 zalime tez kustirim. Dertaran okati ve sevdai tay. Tu bela seramini tu sebra dilemini. Ez kurbana beje ta seba cenemi. Ele zale zalima tezez kuzdim. Dertler o açtı ve sevdai tay. Daimini sebabey canım ey. Bana yaptıklarını nasıl unutacağım? Gönlümdeki yarayı kime anlatacağım? İki elim yakanda, kurtulamazsın benden. Bu aşkın hesabını mahşerde soracağım. Beğendiniz mi?
Güzel miydi? Dün de okudum ya. İşte böyle yavaş yavaş okuyunca prova yapmış oluyorum kendi kendime. Umarım 3, 4, 5 defa daha okursam daha güzel olacağına da inanıyorum. Bir hafta sonra Dicle. Tamam şu Zümrüt bana 50 euro gönderse gideceğim. Orada tam cevap verecekti. Süre bitti Zeynobe'nin videosunda. Nerede menajer kolisi de alamıyorum ayağımdan dolayı. Gönderse gideceğim yani. Arabam su yapmıyor ki. En azından arabaya bir LPG gaz almam lazım. Orada işte sargı vesaire. Belki tekrar ilaç verecek doktor. Yani. O. Pikachu nerelerdesin ya kaç gündür? Göremiyorum seni. Şu an yeni gördüm. Ne yapıyorsun? Lay lay lay. La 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 lay. Gönlümde bir yara, hançer gibisin.
Sevgiden anlamaz, aşkı bilmezsin. Aşkımı bardağa koysam içmezsin. Söyle bana yoksa sen deli misin? Söyle bana yoksa sen deli misin? Bir gün sever bir gün nefret edersin. Neler yaptığını sen de bilmezsin. Sevgiden anlamaz kalpsiz birisin. Bir gün sever bir gün nefret edersin. İçin güler yüzün gülmez sevgilim. Seni seven kalbi neden sevmesin? Kalbimi kırıp da gülüp geçersin. Söyle bana yoksa sen deli misin? İçin güler yüzün gülmez sevgilim. Seni seven kalbi neden sevmezsin? Kalbimi kırıp da gülüp geçersin. Söyle bana yoksa sen deli misin?